Dur. Dur. Hocam, şimdi Netflix gecesi. Netflix platformu ülkemize geldi. Ne güzel bir platform. Tabii ki televizyon dizilerinden ümitleri kesmişlerdi artık. Televizyonda para yok, para, para, para yok. <laughs> Dışarıdan para geliyor filan. Netflix'te ilk başta. Şimdi biraz tabii bu işlerin outlet'i gibi oldu, tamam mı? Yani hani bütün dijital platformlar. Onun için söylemiyorum. Bütün dijital platformlar, Türk dijital platformlar hariç. Türk dijital platformlar hariç. Bizim çok güzel Gain'imiz var, Blue TV'miz var. Türk platformlar daha seçici. Sonra şey var, Mubi.
Eksen var.
Mubi, ha?
Evet. Eksen de var.
Eksen var. Ama diğerleri dünya dijital platformları böyle markaların outletleri falan olur ya, ucuz ikinci şey falan filan. Fakat burada bir şey. Şimdi sen gitmişsin, şık şıkıdım giyinmişsin böyle. Değil mi böyle işte, değil mi o pembesini giymiş, öbürü bilmem ne. Buna niye giriyorsunuz? Hadi arkadaşın düğününde anlıyorum. Hani bu kadar sapıtmanın, yani bu kadar sapıtmanın ne alemi var? İşte başrolde ulusal gururumuz değil mi? Serenay Sarıkaya mı? Evet. Ondan sonra ve herkes, herkes. Devam.
Rıza.
Dur. Yani ben bunda ben olsam ya ben hiçbir arkadaşımın ya buna yani zaten böyle bir şeyim yok. Yani bunun şeyle Netflix'e çektiğim diziyle de alakası yok.
Karakterdeyim.
Ya sosyal medya yüzünden insanlar sapıttı hakikaten ya. Sapıttı. Eski çekmeyin lütfen özel hayatım falan diye şimdi duştan çıkıp oh duştan çıktım diye fotoğraf koyuyor yahu. Yani bu yani niye hani orada hani cool'duk, hani şeydik, hani gizemliydik, hani böyle bir gizemimiz, bir cool halimiz, bir uzaktan bakışımız vardı. Ne olduk yahu? Devam. Dur. Ve bir de tabii bir gelenek yok yani. Bir hareket geleneği yok mesela. Hani hepiniz böyle tamam mı halay falan. O bir şey ama herkes başka bir şey yapıyor. Yani bir şey de var, kültürel bir karmaşa da var. Öbür tarafta böyle İrlanda'dan danslar geliyor. Burada oyun havası filan. Devam. Dur. Mesela ya şöyle falan bir şeyler. Yani bunlar nedir ya? Ya böyle bir yani bu kadar yörenin halk oyunu var. Böyle bir şey yok yani. İlkokulda, ortaokulda çalıştık ve böyle de bir şey yok abi. Devam.
İstiyor mu?
Dur. Kenan ne diyor? İstiyor. Ankara havası. O ne abi? Hani ne güzel geldin oraya pembe pembe. Ne o? Ne istiyor? Dur devam.
Renk kat.
Dur. Bunlar niye oldu biliyor musun? Sosyal medyada. Çünkü bütün medya siteleri şöyle haber yapıyor. Göğüslerini gösterdi, sosyal medya çalkalandı. Eskiden bir aile yapısı. Ben yani tutucu olduğum için, şey olduğum için söylemiyorum bunu ama birisi... Yani biz eskiden, yani biz şeyler, yaşlılar, sen ve ben, yani ben yaşlı olarak falan. Eskiden mesela mahallenin delileri vardı. Gelir pipisini gösterir. Şimdi bunlar delidir. O zaman bunu akıl hastanesine göndersen acından ölür bu. Bakkal işte orada bir kavurma verir, peynir verir, öbürü bir şey verir. Oradan çay verirler, kahve oturur ama delidir yani, gelir pipisini gösterir. Anlatabildim mi? Ya da çıplak dolaşır. Bunlar delileridir. Mesela kasabaların, köylerin, mahallelerin delileri vardır. Bu normaldir. Vardır bu. Şimdi herkes mahallenin delisi oldu. Ve buna medya aracılık ediyor. Diyor ki göğüslerini açtı, ortalık çalkalandı. Bir G-string giydi, gösterdi. İncecik mayosuna dalgalandı. Ondan sonra diyor ki mesela herkes alkışladı. Kadınlar helal olsun. Özür dilerim, tamam o sendin. Ondan sonra... <laughs> Yani diyor ki mesela dalgalandı, olay yarattı, infial oldu. Şey yaptı, ortalık birbirine girdi, sosyal medya çalkalandı filan. Ne yapmış? Duştan çıkmış, açmış filan. Yani bana garip geliyor ve bu mesela Serenay hep böyle bir şey görünce hani dans ediyor. Böyle çıkı takı çıkı takı çıkı. Ne bir dans eder misiniz? Çıkı takı çıkı takı çıkı. Bütün geçen hafta işledik. Hangi tanıtıma gidiyor? Mesela şampuan tanıtımında oynamış. Dünyanın parasını almış. Şey yapmış böyle şampuan. İşte saçlarımı şey yapıyorum. Ama benim çok çirkin değil miyim ben bu uzun saçlarla oyun için şey yaptım ama neyse. Ondan sonra böyle mesela saçlarım diyor ahenkle dans ediyor diyor. Volümlü volümlü diyor, zıplıyor diyor falan filan. Sonra bunu tanıtıma götürüyorlar. Bu tanıtımda dans ediyor. Niye? Seni onun için götürmüyorlar ki. Sen çok meşhursun. Sana çok para verdiler. Niye böyle dans ediyorsun ki? Yani niye seni orada bir şeyin üzerine çıkarıp dans ettiriyorlar ki? Bunu niye kabul ediyorsun ki? Devam. Bir de Rafet çıktı.
Bu ne?
Ya Rafet müthiş dans eder. Bundan belki 20 sene, belki daha fazla oldu. Benim programa gelmişti. Alındı bana. Ne ya dedim, dans ediyorsun falan güzel. Bir kalktı ayağa. Bir danslar yaptı filan. Seyirci alkışladı. Sonra da bana dedi ki bak. Hakikaten güzel dans eden bir çocuk. Yani nefis. Almanya'da belki böyle bir dans okuluna gitti, kursuna gitti ya da kendi kendine çalıştı falan filan. Şimdi yaş belli bir şeye gelince demek ki erkeklerde böyle bir şey başlıyor. Bak yapabiliyorum. Bak ya, onu evde göstereceğiz, yatakta. Şeyde, konserde gerekmiyor. Sen artık belli bir klasmandasın değil mi? Devam.
Dur. Şimdi bunları da anlamıyorum. Bu da böyle uluslararası bir derleme mi yani
Şey vardı.
Güzel dans ediyor ama
bunlar? Yani anlamıyorum.
Dedi zaten.
gerçekten.
Yani biraz daha ilerisi Doğuş ya da Mustafa Sandal bunun.
Bayağı iyi.
Devam.
Şarkının farkında mısınız?
Bayağı bir de dans ediyor.
Beat It çalıyor.
Bayağı iyi.
Dur. Geldik. Ünlü filozof. Kendisi uzun yıllar Fransa'da yaşadıktan sonra ülkemize geldi. Hayat, anlamsızlık, intihar ve gelecekle ilgili çok önemli uyarılarda bulunuyor ve birçok takipçisi var. Felsefe kitapları çok satıyor, çok okunuyor. Bir diğeri de Serdar Ortaç, biliyorsunuz. Bu umutsuzluğun felsefesi, hiçliğin felsefesi, nihilizm de diyenler var ama tabii o filozoflar yeteri kadar yazamadılar nihilizm konusunda ama Teoman gerçek bir nihilist. Yine bir de şey yapmıyor, gazetecilerle konuşuyor da. Yani de ki mesela bir şey söylemek istemiyorum, hayır. Geliyor ve hakikaten umutsuzluğun, yaş almanın, ölüme yakın olmanın felsefesi. Öğreneceğimiz çok şey var. Bir de bir gözlük reklamlarında oynamaya başladı. Şimdi yani bir insanın yüzüne takabileceği en büyük gözlüklerle sürekli dolaşıyor. Görelim.
Emeklilik hayatı devam ediyor. Yarı emekliyim ben. Vereceğim konserleri ikiye böldüm. Onların yarısı kadar çalışayım dedim. Aslında hiç çalışmamayı düşünüyordum ama o da olmuyormuş. Boş boş dolaşıyorum. Çok çalışınca çok kötü oluyor. Yani insanın bütün hayatı onun üzerine.
Dur. Şimdi bu şeye benziyor. Hakikaten yaşlı adamlar, kadınlar gibi. Mesela diyor, yani sabahları pek bir şey yemiyorum çünkü midemi kaynatıyor. Öğlenleri bir brokoli çorbası içersem doktor tavsiye etti. Brokoli alıyoruz şeyden, pazardan alıyor, hanım geliyor yapıyor falan. Böyle akşamda uykum erken geliyor benim. Dayanamıyorum vallahi. Gençler oturuyor ama ben erkenden yatmaya gidiyorum. Ya böyle bir şey yapıyor. Yani bunu kasıtlı yapıyorsan çok güzel. Hani anladın mı? Mesela yani hani Hülya Avşar böyle yapmadı mı yıllarca? Hep aynı balıkçı. O balıkçı herhalde satın aldı orayı diye düşünüyorum. Bir balıkçı var. Sürekli oradan çıkıp bir açıklama yapıyor ya mesela. Hülya Avşar hakikaten böyle saçma sapan şeyler anlatır. Bu sayede diğer şeyleri saklar ama bunun öyle bir ihtiyacı yok.
Çok samimi geldi bana ama çok bana da çok samimi geldi.
Ya bana da öyle geliyor. Tabii ki şov programı herhalde biraz egzajere edeceğim. Değil mi? Benim de arkadaşım. Ben de çok seviyorum. Evet. Hayır benle de böyle konuşuyor.
Peki bir tek Teoman'ı savunmalı.
Bir şey fark etmiyor.
Evet.
Gazeteciyle. Bana da diyor ki diyorum ne yapıyorsun filan diyor. Sıkılıyor.
Ne kadar tatlı ya, ne kadar güzel. Pardon ben kelime.
Gerçek.
Babacığım bu iş yapıyor bu iş. Yaşlanacaksak böyle yaşlanacağız.
Bizi aldı.
Ama bence o ondan besleniyor. Onun ruhu depresif ve öyle
Ondan.
Evet.
şarkılarla yazıyor.
Ha işte bak kız.
Ben Serdar Ortaç'ın depresyonuna da çok aynen ona
Öyle yazıyor.
Ben de iknayım.
çok ikna oldum.
Ben de. Ama de bak bunda bu yürüyor. Kadın. Ben de vallahi bir kaşıntı oluyor bende.
Samimiyet ya.
Ay biz buna insan imtihan bir kaşıntı oluyor bende, neden acaba?
Oh, oh ne güzel. <laughs>
<laughs> Sabahlar da biraz belim ağrıyor benim.
Oh, oh anlatın anlatın.
Ama işte hayat boş. Evet. <laughs> Devam.
Dönüyor. Birdenbire tatsızlaşıyor.